Batı Hindistan şirketinin 7 ajanının gözü önünde ortadan kayboldun. Bir tek kurşun atmadan Nassau limanını ele geçirdin. Yoksa sen hakkında bunları okuduğum korsan değil misin ha?
Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.
Burada en az senin kadar çılgın bir yığın denizci var.
Tek umudum da bu. İstediğin kadar al.
Ve geriye bir şey verme.
Anna Maria.
Where the night will end, them bright big lights are shining on us. That beat so tight, it makes you wanna
Gerçekten çok kötüydü.
like there's no tomorrow, like there's no tomorrow.
Kalbimi içtin. Ho ho.